Antalya'da bu yıl beşincisi düzenlenen Antalya Turizm Fuarı tüm turizm profesyonellerine kapılarını açtı.
Fuarın açılışında Antalya Valisi Hulusi Şahin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, GMT Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Meral, AKTOB Başkanı Kaan Kavaloğlu, ATSO Başkan Yardımcısı Fatih Kabadayı, TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya'nın yanı sıra birçok turizmci de yer aldı. Törende konuşan Vali Şahin, turizmin radikalizmin önündeki en önemli engel olduğunu söyledi.
Acenta otel ilişkisini kurmaktan ibaret değil. Turizm çok geniş bir operasyon, büyük bir operasyon. Bu operasyonun içerisinde çok sayıda paydaşlar var, çok sayıda oyuncular var. Bu aktörleri bir araya getirmek çok avantajlı olur ve yeni trendleri, çok da dinamik bir sektör, yeni trendleri görme açısından da böyle fuarlar çok değerli. Böyle bir fuarın da Antalya'da olması çok normal.
GMT Fuarcılık tarafından düzenlenen ve Antalya Expo Center'da açılan fuarda 300 stand ve 600'ün üzerinde turizm markası yer aldı.
Bu fuarın yeni işbirlikleri kurma ve mevcut ilişkilerin güçlenmesi ile ilgili fırsatların tanınması oldukça önemli.
Katılımcılar açılış sonrası fuarı gezerken yerli ve yabancı turizm sektörü temsilcilerinin katıldığı fuara ilgi oldukça fazlaydı.